Yunus Emre. Hoş geldin. Ay. Tamam. Geç bakalım yerine ama kalsın lütfen. Ay, ay, tatlım benim. Gel. Gel. Umut hoş geldin. Tamam, geç bakalım sen. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Yunus Emreciğim, maskemizi kapatalım mı yavrum? Yunus Emre, lütfen. Tamam, maskelerimize dikkat ediyoruz. Yunus Emre biraz rahatsız. Takamıyor ama takmayı şöyle takalım oğlum. Tamam mı yavrucuğum? Arada bir açarsın. Tamam. Yapalım. Hazırladığımız oyunlardan başlayalım mı çocuklar? Tamam. Evet, güzel. Evet, güzel bir fikir. Oyunlarımızı tekrar şöyle bir oynayarak bir pekiştirme yapalım. İster misiniz?
Evet.
Bir hata oldu. Tekrar açalım. Tamam. Evet. En çok bu oyunu mu sevdiniz? Okuyalım bakalım ne çıkacak. Mum.
Hayır.
iki yüz puan aldık. Evet. Ne çıktı?
Dindi.
Maskelerimizi kapatalım çocuklar lütfen.
Kum. Kum. Kenan. Kenan. Kenan.
Evet. Ne çıkacak? Kolye, kolye.
Hayır. Şöyle bağlı.
Kolye hangisi?
Koli. Nereden sonra gelen? Hayır.
Heyecanlı. Evet. Berk, gel oğlum. Mahya, Berk gel.
Aile. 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 Aile.
İnek. İnek.
Tamam, bitirelim mi bunda? Tamam, başka oyuna geçelim. Geç, teşekkür. Bir saniye. Ben dediklerim burada üç ö- Şunları şöyle rastgele yapayım. Tamam. Hani burası da çekilsin diye. Muzu doyur, maymunu doyuracağız, tamam mı? Şunları şuraya.
Umut.
A, O. Ayna.
Ayna al.
Evet, alkış. Kesin. İstediğini bir tane daha al hadi sana.
Nil, kalem, top.
Evet. Mahya gel.
Anne, nane, ekle.
Aferin. Umut, sana haksız.
Ninenin
Anne.
anne, ni.
Nin. Tekrar yedirebilirsin sen de. Üç tane yedir hadi.
Ayna, ile, uyu.
Evet. Aferin sana.
Anne.
Evet, yedirebilirsin tekrar muz.
İnek.
O ne?
Ne, ne.
Evet, evet. Lütfen.
Ben geldim.
İrem, evet, balığı tut bakalım İrem. Tut kızım. Evet, al balığını. Bakalım.
Ne?
Bir sürü balık geldi. Evet. Evet. Oku bakalım, haydi.
Yemek. Yemek.
Okuyun bakalım.
Yemek.
Balığı yakala.
Ben
Balığı tut. Sen kırmızı balık mı istiyorsun? Ha, tamam.
Kırmızı yerine götürek mi?
Evet Hasenat. Okumayalım. Hasenat okusun.
Okul.
Aferin. Alkış.
Hayır. Okul.
Alkış. Miraç. Oku.
Mum. Mum.
Alkış. Tamam mı? Evet, mumu da okuduk. Tamam, bitti. Tamam mı?
Havası inmesin. Havası inmesi yeter. Evet. Ama inmesin yoksa oynayamayız. Evet. Bence de.
Havası inmiş olsun. O kelimeye ben bakarım, onu söylemem.
Havası inmiş.
Neymiş bakalım o?
Acaba.
Y yok.
Şimdi küme küme yapacağım, tamam mı?
Ama.
Hepinize sıra gelsin diye küme küme yapacağım. Zehracığım lütfen. Ben cümlemi okuyayım. Tamam mı? Birinci kelimemi söylüyorum. Ayten. Evet. Söylüyorum.
Öğretmenim oyunun.
Oyu.
Uyu. Uyu.
Oyu.
Uyu. İ. Uyu.
Alkış. Teşekkür ediyorum. Atın. Şimdi ikinci küme. Aferin, geç kızım. Diğer kelimemi söylüyorum. İki.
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 İki nerede peki?
Evet, cümlemizi okuyoruz. Çayıl.
Talat. İki. Koltuk. Al. Talat. İki. Koltuk. Al.
Bir de siz okuyorsunuz.
Talat. İki.
Ümit.
Ayten. Öğretmenim ben burada.
Geç kızım, aferin. İkinci kelimem oyun.
Oyun.
Okuyalım.
Ümit. Oyun. Oyna. Ümit. Oyun. Oyna.
Sizler de okuyun bakalım. Tekrar Yunus Emre. Yunus Emreciğim, ev yazar mısın?
Öğretmenim el.
Ev. Bakalım. Güzel çocuklar. Şaban'a gelsin bakalım. Şaban'a elma yazabilir misin?
Evet.
Maskeni tak. Maskesini tak. Elma. Elma. Seni tak, seni kaldıracağım şimdi. Nerede maske? Ya. Balona tepme. Tamam. Evet. To. K. Ön. Ö getir oraya. Ö ha Ö. Ö. Evet. Sonra ön, n, araba sesi, evet. Bir tane daha göstermek amaçlı. Şimdi elma toplamaya Umut geliyor. Ne dedi? Ön, ön dedi. Ya, tamam. Yapboza çağır gelir, tamam. Evet, hadi yapalım.
Araba.
Pardon, araba oldu. Hangisini atacaktım?
Uzakla.
Köy.
Aa.
Köy dedi, değil mi?
Köpek.
Kötü.
Kötü.
Ön.
Tamamlandı. Son iki parça.
Ne yazıyor
Son iki parça. Yok. Sadece
Şeyi açayım da ben. Projemiz hakkında konuşacaksınız. Projemizi çok sevdik. Ben bir açayım bunu, tamam. Bakın projemizi açıyorum, bir bakın. Tamam. Açıldı.
Ben.
Ya Zehracığım, hepiniz hiç gelmedim diyorsunuz ama geldiniz.
Öğretmenim.
Evet, maskelerimizi kapatalım. Tamam, bu kümeden başlayalım. Şahıs bu ne? Gel bakalım. Miraç gel. Gel gel. Terledim, sıcak oldu. Evet çocuklar. Yaslanalım, onar onar sayalım. Tamam? Hadi. On. Projemiz, bu projemizi tercih etmemizin sebebi özellikle birinci sınıf öğrencilerinin okula isteyerek gelmeleri, severek gelmeleri, okuma yazma sürecini eğlenceli bir şekilde geçirmeleridir. Gün boyu, ders boyu sonunda çocuklarım bana şunu diyebiliyorlar. Öğretmenim bugün hiç ders yapmadık. Ders yapmayacak mıyız? Çocuklar okuma yazmayı eğlenerek, oyunlarla e, tamamlamış e, olacaklar. Ve öğrencilerimiz severek okula geliyorlar. Projemizden olumlu geri dönütler almaya başladık. Her hafta işbirliği içinde Web iki araçlarıyla öğrencilere oyunlar hazırlıyoruz. Genelde kendimiz hazırlıyoruz oyunları. Ama e, bu kendimiz hazırladığımız oyunların yanında e, sanatsal etkinliklerle de oyunları pekiştiriyoruz. Atık materyallerden, mesela gördüğünüz gibi kapaklardan, e, kapaklara harfleri koyarak e, bu harflerden kelimeler, cümleler oluşturuyoruz. E, balıklar yaptık, oltalar yaptık. Balıkların üzerine kelimeler yazarak o balıkları öğrenciler tutuyorlar. Üzerindeki kelimeyi okuyup e, yazıyorlar. Büyük bir mutluluk içinde bu etkinlikleri yapıyorlar. Maymun doyurma oyunu, oyunumuz var. Köpek avlatma oyunumuz var. E, size sayamadığım bir sürü oyunumuz var. E, bu oyunlarla çocuklar hem e, eğlenceli vakitler geçiriyorlar. Eğlenceli vakitler geçirirken de okuma yazma sürecimizi pekiştirmiş ve tamamlamış oluyoruz. E, Sınıfımda dezavantajlı öğrenciler var. Özellikle gördüğünüz bir tane Yunus Emre'miz var. Çok tatlı bir öğrenci. Dört tane Afgan öğrencim var. Dört tane Afgan öğrencim e, ne kendileri ne aileleri okuma yazma bilmiyorlar. Türkçe bilmiyorlar. E, ama e, Afgan öğrencilerim Türk öğrencilerimle aynı seviyede, seviyedeler diyebilirim. Bunun e, oyunlarla, okuma yazma projesiyle e, daha da pekiştiğini e, hissediyorum.
Benim adım Zehra Fatma Gölge'yi. sekiz yaşındayım. Oyunlarla okuma yazmayı çok seviyorum. Öğretmenimi çok seviyorum. Hiç tatil olmasa. Oyunlarda ders çalışmayı falan çok seviyorum.
Başka?
Derslerde okuma yazmayı öğreniyorum. Dersleri, ders yapmayı çok seviyorum. Bu kadar. Benim Şaban'a. Oku çok seviyorum. Öğretmenim çok seviyorum. Arkadaşlar çok seviyorum. Okulumu çok seviyorum. Oyunlarla oynamayı çok seviyorum.
Başka?
Okuldan korkuyordum.
Okuldan korkuyordum. Artık korkmuyorum. Keşke okullar açık olsa, tatil olmasa. Okulumu seviyorum.